Video girişini yapayım. Bakayım bir. Oğlum aşağıda mevzu var. Biz burada video çekiyoruz. Şimdi gizemli yere gireceğiz. Gizemli kuleye. Şaka yaptım lan oğlum, arkada mevzu var, ciddi olamıyorum. Abi nasıl bir ortamdayız? Yukarıda biri motor sürüyor, aşağıda biri kavga ediyor. Yukarıda muhabbet ediyorlar. Değişik. <clears throat> Arkadaşlar bunları yolda bulduk. Yolda bunları bulurken bedel ödedik arabayı. <laughs> Hem de büyük bir bedel ödedik. Janttan olduk arabanın lastiğinden. Şimdi kömür aldık yolda. Malzeme aldık, şey deneyeceğiz. Hı.
Videoyu kapat, bizi çekiyor derler, sonra bize bulaşırlar.
Lan manyak mısın oğlum? Kayıt var, izlesin baştan. Bugün buraya gelme amacımız bir tane kurabiye yapıyorlar. İşte Starbucks'ı kıskandıran kurabiye diyor. 185-90 lira civarı aldım, file marketlerde sadece satılıyormuş.
Evet, yapmak varken geldiğimiz yere bak.
Kadın <laughs> fırında deniyor. Biz geldik gecenin bir vaktinden şurada deneyeceğiz. Tam şurada.
Hadi sen başla yapmaya.
Tamam, ben başlıyorum yapmaya. Tamam, sonunda adam akıllı videoyu açabildim bak şimdi. Şöyle bir muhabbet var. Diyor ki Starbucks ağlıyor şu an beni kaybettiği için falan filan demiş. Açıyorum videoyu. Böyle bir kurabiye var. Ben aldım.
Ben sadece şu an şunu denemek istiyorum, merak ettim.
Birebir aynı kurabiyesini almadım bu arada. Mavisini aldım. Oğlum
Bunu merak ettim. Bir tane küçük yakacağım, yanacak.
tamam, hemen yanıyor zaten oğlum. Onu da test edelim. Bak.
Bu mu?
Ne bu mu oğlum? Ondan çok koyduğunu düşün. Manyak, ben az kalsın neler yapıyordum oğlum.
Hadi hadi başlayalım.
Bak direkt yandı. Kamerada gözükmüyor. Söndü şu anda. Neyse. Şöyle bir kurabiye var. Ben bunun mavisini aldım.
Hani sönmüyordu?
Normalde bunun kırmızısını çekmişler. İşte ben de mavisini aldım çünkü orada bana yardımcı olan kasiyer kız mavisini verdi. Ben dedim bir bildiği vardır. Bir daha yapsana onu. <laughs> Tamam, ben orayı hallederim. Rezil etmem. Neyse işte. Biz de bayağı bir şey aldık. Oğlum bu arada bir video için bayağı bir şey aldık. Geldik şimdi buraya deneyelim. Bak ne diyormuş?
Var ya, artık Starbucks cookies'ine enayi gibi bir sürü para vermekten vazgeçtim.
Şaka yaptım bu arada.
Böyle bir şey aldım. Çok güzel ya. Çok da pratik. Evde hemencecik yaptım bunu. Neyse, böyle çıkıyor bunun içinden hamuru. Siz bunu 2 santimlik falan kesip yağlı kağıt üstüne diziyorsunuz. Olay bu.
Oğlum yağlı kağıt yok.
Bu kadar ya.
Ananı satayım.
Bu yani. Ne kadar basit bir şeymiş yapması. Sonra da pişiyor. 12 dakikada hazırdı. Ben azıcık fazla beklettim. Kıtırlı seviyorum. Daha yumuşak seviyorsanız 12 dakika.
Bak şimdi ne diyor? Air fryer'da yapacaksan 8-9 dakika yetiyor. Mis gibi kıvamı file marketlerde satılıyor. Ben de oradan aldım. Misafirlere yaptım. Herkes bayıldı. Kimse anlamadı hazır hamur olduğunu. <laughs> Satayım nasıl bakıyor. <laughs> Oha.
Oğlum bir şeyler düştü lan yukarıdan. <laughs> Paranormal video istemiyoruz. Paranormal video oluyor. <laughs> Nasıl bakıyor oradan ya? Allah aşkına şunun gözlere bak ya. Bu ne abi? Matrix misin sen? Gözün nasıl öyle oluyor? Bak Eren'de olmuyor. Kedide oluyor ama. Matrix. Videoya hala geçemedik anasını satayım. Neyse ben de kasiyer mavi ikram ettiği için mavi aldım. 85-90 lira arası. Onu deneyeceğiz. Yağlı kağıdımız yok. Ben şey kafasında düşündüm. O fırına atıyor ya. Fırın muhabbeti de benim direkt burası aklıma geldi. Evde yapamayacağımız için misafirler var anasını satayım. Nasıl yapacağız? Alüminyum folyoda bakalım nasıl olacak. Ama yağlı kağıt falan dedi. O işi bozdu işte. Yeni duydum onu.
Çünkü o şey de yağlı.
Bu arada bu şey dondurucuda tuttum bunu. Hemen eriyor biliyor musun?
Vallahi.
Şu an hala soğuk mesela, eriyor yavaş yavaş. Kalıp halinde zaten. Diyor ki bak kes, pişir, afiyetle. Bıçak aldın mı? Benim kullanacağız bıçak niyetine.
Bıçak sonuçta.
Tamam sonuçta bıçak da niye öyle şeylere kullanayım?
Evde bıçak mı var ama?
Ya bir tane bıçak alacaktık.
Evde bir tane bıçak var, o da annemin en sevdiği bıçağı. Annem öldürürdü onu zaten.
Ya işte o yüzden belinde yapacaksın, anladın mı?
Aynen aynen.
Aynen. <laughs> Oğlum şeyler, alüminyum folyolar <laughs> çok pahalıydı.
Amonyum folyo. <laughs> Bu arada doydum lan, şu an hissettim.
Ben almayacaktım, almayacaktım. Dedim ki bir şekilde yaparız. Sonra bir baktım 45 liraya bir tane buldum böyle garip bir marka ama.
Şuraya bir zurna sipariş etsene.
Ya kardeşim bir videoya odaklan be. Şu streçleri sonra kullanacağız başka video.
Hadi hadi başla yakmaya ateşi. Ben yakayım mı? Ben çok seviyorum yakmayı.
Hadi kömürleri dök seri.
Babalar mangala giderken ne yapar? Benim babam için söylüyorum. Çoğunumuzun babası sigara içmiyor.
Çoğu hepsi öyle.
Mesela Murat'ın babası sigara içmiyor.
Evet.
O yüzden onun için bir şey diyemeyeceğim ama benim babam genellikle bak şunu yapar mangal yaparken.
Benim donum düşüyor sürekli ama.
Hemen mangalı getir. Oğlum oğlum mangalı getir.
<laughs> Değil mi?
Galip Boran.
O hareket olmaz sonra.
Çevir. Bunu kesme ama bak.
Tamam.
Galip Boran. Canım babam. Seviyorum seni. Buradan sana selamlar.
Ya hadi hadi. Ne yapıyorsun şimdi? Neler aldın sen bakalım.
Ya sen bakma ya.
Oo, cips mips.
Hepsini yemiyoruz saklıyorum.
Ayağa bak. Bu ne moruk?
Şey indirime girmişti.
Oo.
Onu aldım.
İndir özellikle.
Bizim mağazada indirime girmiş.
<laughs> İyi ya.
İçinden odun da çıktı.
Valla.
He.
Çok iyi oğlum. <laughs> Var ya biz boşuna bu kadar uğraştık ya.
Ananı satayım, odun var ya.
Gittik yoldan bunları topladık. Karton da vardı dedim çöpte onlar. Mikrop kaparız. Ama bu arada çöpte karton bulmamız da şans biliyor musun? Her zaman olmuyor.
Böyle mi yapayım?
Şey çıktı, yağlı kağıt içinden çıktı zaten.
Hasiki.
<laughs> Çok iyi.
Kibrit yapacağım lan.
Sana bir şey değil mi? Bu yani böyle 10 kişilik bir misafire yeter. Vallahi bak sadece bir paketi. Kardeşim dur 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 kavga etmeyin, dur çözebiliriz. Hey hey hey. Hey kaçma nigga. <laughs> Beyaz kedileri rahatsız eden nigga kedi.
Kömür bitti bu arada.
<laughs> Ya abi sen nasıl şefsin ya? Allah aşkına. Burada adama yakıt veriyoruz. Bak burada yakıt var ya, bunu niye kullanmıyorsun?
Bunu ne yapacağım biliyor musun?
Bak nasıl alevlendirdi. Bir de alevini iyice içine <laughs> sokuyor ki yakıt komple yansın.
Bak şimdi. Bunu da yanımıza aydınlık olsun diye.
Ya Allah aşkına on yanar ki o.
Tamam da bardak yanmaz mı?
Bilmiyorum.
Bunu da sözde süs yapıyor. Sanki romantik yemek yiyoruz.
Bardak yandı bu arada.
Yalnız var ya, ateş ne yanıyor la.
Bardak yandı bu arada.
Yapıyorsun bu şu yakıt. Şuralarda hep yakıt var bak. Oğlum bizim orası harbi buz gibiydi. İyi ki buraya gel. Lan manyak. Bu arada bir şey oluyor. Dur dur izlesene, bir şeyler oluyor. Videoda izlersin. Bak bak. Şş.
Biliyorum lan, bunu ben yapmışım.
Niye öyle oluyor?
2 ay sonra yurt dışına.
Tamam bu sarıldı ya. Dur biraz daha sarayım, garanti olsun.
2 ay sonra yurt dışına gitmemiz
Moruk şimdi ne yapacağız biliyor musun? Tut bunu, tut bunu, bak şimdi sana efsane bir şey göstereceğim. Bunu fırıncı küreği gibi kullanacaksın, anladın mı?
Dur ama iyice nefesini.
Koy abi, çıkarırız. Elimize bir şeyle ayarlarız. Kalsın şimdi ha. <laughs> 8 dakika. Bence tam ateşin üstünde olmasın lan.
Bence direkt üstüne de reşo akıt.
Al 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 al. Manyak mısın oğlum, al. Şey yapacağız. Taş koy ateşin üstüne. Taşın üstüne bunu koyacağız.
Bak.
Oldu bu iş, oldu.
Taşın etrafına da reşo yakıtı döküyoruz, daha güzel yansın.
Tamam etrafına ama sakın şeye gelmesin. Yemeğe gelmesin.
Yemek değil bu.
Lan öyle değil değil ya. Evet yemeğimiz pişiyor. Gitti bak taşın yemeğin yanına da koydu ya bak. Yanıyor şu an, yemek yanıyor. Ne 8 dakika tutuyor musun sen şu an? 8, kaç dakika oldu?
10, 13, 13 geçe koyduk diye düşün. 15 geçe koyduk.
14 geçe koyduk da bir dakika geçmiştir. 15, 16, 17, 18, 19 geçe alalım, fazla durmasın. Ateş sıkıntı ya.
25 geçe alalım bence. Çünkü bizim ateş sıkıntı.
19 riske atmayalım. 19. dakikada bakalım. Pişmemişse bir daha bekleriz. Evet, tadım testi yapalım.
Evet, güzel.
Arkadaşlar bir ara şunun muhabbeti vardı. Pepsi ters çevir is dead. Yani is dead ne demek? Arapçada şey pardon İngilizce'de öldü demek. Kim öldü? Ona bir şey diyorlar da şimdi söylersem din düşmanı ilan edilirim. Ama öyleydi yani bir zamanlar. Otobüste telefonuma bakan dayılar temsili. <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. O kıza bakarken niye bir anda cin düğünü çıktı karşına? <laughs>
Ne lan?
Neyse ya.
Zafer Bıyık.
Oğlum videoyu kapatıyorum, inşallah köşk videosu gibi olmaz. Kapatınca bir şeyler olmaz inşallah.
Vallahi.
Aşağıda biri var. Şimdi bak test yapıyoruz. Şu anda bak yeni çıkardım, ateşten getirdim. Elimle dokunabiliyorum. Çok garip. Belki alüminyum folyonun <laughs> amacı odur. Ama bir kontrol etmek istiyorum açıkçası. Hani pişti mi? Bir bak Eren sen açsana. Bu pişmemiş mi lan acaba? Yumuşacık hala. Bir aç sen bakalım ya. Pişmiş mi?
Pişmemiş.
Vallahi yumuşacık. Ama pişmemiş. Değil mi?
Aynen pişmemiş.
Kapat kapat. <laughs> Kapat hadi bir daha koy hadi ya.
Tekrardan hadi. Arkadaşlar bunu özellikle çekmek <laughs> istedim. Demin köpekler geldi. Aklımı aldın kanka bu arada. Bir anda dedin ki lan onlar ne? Dedim ki lan korkma, meşale yapalım. Minecraft ilk gün gibi. Onu da çekeyim dedim. Oğlum yemek yandı yandı. Evet, benim meşalem daha kusursuz oldu bence. Bak dümdüz çünkü, bak yanıyor halen. Şurada kalsın. Arkadaşlar acayip yanık kokusu geliyor. İnşallah yanmamıştır.
Evet arkadaşlar.
Köfte gibi olmuş lan. Buradan gözüküyor, köfte gibi olmuş.
Şimdi tadım yapacağız.
Baksana dumana bak. Ama nasıl açacağız bunu?
Kardeşim her şeyin bir önlemini aldı.
Çok mu sıcak? Oğlum bu çok sıcak. Çok sıcak bu. Ama bir şey mi? Güzel pişmiş. Arada bir iki tanesi yanmış sadece.
Şu ikisini alır mısın lütfen Burak Aç.
Belki yanmamıştır da öyle gözüküyor. Bakalım şimdi. Sana bir şey diyeyim mi? Efsane bir şeye benziyor. Bakalım hani böyle abartıyor Starbucks.
Bu ne amına?
<laughs> Oğlum ya. Doğru ya, bunları <laughs> şey yapmam lazımdı. Ayrı ayrı koymamız lazım. Nasıl tutuluyor lan? Engelli oldum.
<laughs> Arkadaşlar videoyu iptal lütfen. Çıkar mısın?
<laughs> Oğlum bu arada tadı güzelse değer buna.
Moralim bozuldu.
Yedin mi sen?
Hayır.
Dur hemen söyleme, ben de yiyeyim öyle. Dur söyleme. Çok merak ediyorum. Lan çubuk gitti. Oğlum sen bunları nereden aldın Çin işi ya?
Kap gitti amına.
Kaşık alsana ama <laughs> bu ne ya? Biz Çinli miyiz kardeşim?
Pişmemiş.
Dur dur söyleme ya. Allah'tan söyleme dedik.
Kıl yapışmış.
<laughs> Olaya bak ya. Abi. Lan ol artık. He. Çok mu sıcak?
Yok. Anam anam. <laughs>
<laughs>
Hanım anam anam anam.
Yanık tadı geliyor biraz.
Pişmemiş.
Yok lan pişmiş bu böyle. Bu böyle oğlum, kurabiye zaten bu böyle.
Evet arkadaşlar, tadım testi bu kadardı lütfen.
<laughs> Lan dur dur. İçecek koysan oğlum ya. Ben bir ayıkmaya çalışıyorum. Şu an tam tadını ayıkamadım. İlk defa yedim.
Bardakını ver.
Bu ne?
Ananı satayım.
Lan bu ne?
Yağlı kağıt erimiş içinde.
Lan yağlı kağıt erimiş. Oğlum. Anı.
Bardağını versene. <laughs> Oğlum yağlı kağıdı niye koydun ama koyayım ya?
Birisi... Ya ne bileyim oğlum, yağlı kağıdımız yok. Kadın öyle yapıyordu ama o fırına koyuyordu işte. <laughs> Bizim gibi mangal ateşine koymuyordu ama. Böyle oldu.
Orada elinde poşette koşan bir şey var lan.
Şimdi... Ha? Oğlum korkutma. Bizim arkadaşlar yaşadığımız bir mevzu var. <laughs> Bak ya. Ateşi su at. Şimdi sana bir şey soracağım. Kız demiş ya, Starbucks'a gitmeye gerek kalmadı. Starbucks işte benden özür dilesin öyle geleceğim mi ne bir şeyler demiş ya. Sence <laughs> bunu yapmak mı? Gidip 90 lira verip burada mangal ateşiyle ekstra masraf yapıp uğraşıp bunu yapmak mı? Yoksa Starbucks'tan efendi gibi <laughs> 20 liraya bunu almak mı?
Bence hiçbiri kardeşim. Evimde yatıp uyumak.
Harbiden bence de bu arada. Hiçbir şeyin alternatifi yoktur. İyi neyse odur, anladın mı?
Aynen öyle.
Damla çikolatası burada kalmış.
Evet arkadaşlar, kısacası şu haftaya motovlogları bekleyin.
<laughs> Harbiden. Ya bunlar boş işler kısaca ya. Boş yok, gideceğim marketten alacağım, fırına atacağım.
Yakında TVC Rider tanıtımı gelecek.
Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Like atmayın ama.
Beğendiyseniz tabi.
<laughs>
Beğendiyseniz tabi.